İzmir, Türkiye'nin batısında yer alan tarihi ve turistik bir şehirdir. Şehir zengin tarihi ve kültürel mirası ile ziyaretçilerine birçok güzellik sunmaktadır. İzmir'in yakınındaki Efes, antik kenti, görkemli yapıları ve zengin tarihi ile oldukça dikkat çekmektedir. Ayrıca Şirince Köyü de hem doğal güzellikleri hem de yerel lezzetleri ile ünlüdür. Konak Meydanı İzmir'in kalbinde yer alır ve ziyaretçilerin buluşma noktasıdır. Kordon boyunca yürüyüş yapanlar deniz manzarası eşliğinde huzur bulmaktadır. Kemeraltı Çarşısı İzmir'in en eski ve canlı pazarlarından biridir ve alışveriş tutkunları için adeta bir cennettir. Kadifekale Kalesi ise şehre hakim olan tarihi bir yapıdır ve muhteşem manzaralar sunmaktadır. İzmir'in Agora kalıntıları antik dönemdeki pazar hayatını gözler önüne seren önemli bir tarihi alandır. Ayrıca restore edilmiş Osmanlı dönemi evleri de şehirdeki kültürel mirası yansıtmaktadır. İzmir Arkeoloji Müzesi, bölgenin zengin tarihi serüvenini gözler önüne seren eserlerle doludur. Çeşme ise berrak suları ve tarihi kalıntılarıyla tatilcilerin uğrak noktasıdır. İzmir'deki sokak festivalleri ise geleneksel kültürü yaşatırken yerel lezzetlerle dolup taşmaktadır. İzmir'in Hisar Camii ihtişamlı mimarisiyle şehirdeki önemli bir dini yapıdır. Aynı zamanda Pergamon antik kenti de tarihi kalıntıları ve nefes kesen manzaralarıyla dikkat çekmektedir. İzmir Fuarı her yıl yerli ve yabancı ziyaretçileri bir araya getirerek kültürel etkileşimi sağlıyor. Antik Erythrae kenti ise tarih meraklıları için keşfedilmeyi bekleyen harabelerle doludur.